Şimdi sizi pırıl pırıl bir fuara götüreceğiz. Mücevher fuarı burası ama outlet ürünler var. Yani ucuz. Tabii çok da ucuz değil.
Altın, elmas, yakut, pırlanta. Hepsi birbirinden göz alıcı ve de tabii ki cep yakıcı. Cepler daha az yansın diye Outlet Günleri düzenlendi İstanbul'da.
Bu kolyenin üzeri tamamen karatlık elmaslarla donatılmıştır ve üzerinde tam 153 karat yakut var. Yani tamamen bir mücevher harikası.
Fiyatı ne kadar?
Fiyatı 500.000 TL'den bu fuara özel 250.000 TL'ye düşürüldü.
Burası da fuarın fırsat reyonu. Satılan tüm ürünlerde %70'e varan indirimler var.
Bu ürünümüz 14 ayar bir settir. 4800 liraydı bunun fiyatı. Şu anda 2400 liraya satıyoruz.
Ben hasta oldum, bir hafta yattım. Hanım bana çok iyi baktı. Ben de karşılığında hediye aldım.